Nasılsın? İyisin? Allah razı olsun. İnşallah öbür dönemde de birlikte 2024'te de çalışmak.
Arkadaşlar kolay gelsin. Kadir Şinas muhtarımız Hatun Hanım'a ben teşekkür ediyorum. Hakikaten mahalleyle ilgili burada yolumuzun standardını iyileştirme adına yapılması gereken bir talepleri var idi. Ben de arkadaşlarımıza talimatlarımı vermek suretiyle onu hayata geçirdim. Yaklaşık 6 milyon lira TL civarında bir harcamayla 2 kilometrelik iki caddemizi içine alacak şekilde Şehitler Caddemiz ve Gül Caddemiz böylece pırıl pırıl tertemiz hayata geçti. Şehrimize yakıştı, hayırlı uğurlu olsun diyorum. Her zaman olduğu gibi isteğimiz var. Burada direksiyonun başına geçen kardeşlerimizden ne olur sürat yapmayın, ne olur kurallara uyun.
Kıymetli başkanıma çok teşekkür ediyorum. Burası TOKİ Demokrasi Mahallesi'nin kalbiydi. Servisçiler, şoförler, gençlerimiz en çok buranın yapılmasını istiyordu. Başta Memduh Başkanıma ve Fen İşleri Daire Başkanımız Yasin Bey'e çok çok teşekkür ediyorum. Varlığı daim olsun. 2024'te birlikte yol yürümek dileğiyle kıymetli başkanım.